Merhaba, ben Artex. Bu içerikte 7. Call of Juarez Bound in Blood içeriğiyle karşınızdayım. En son Devlin'in işini bitirmiştik. William bize engel olmaya çalışmıştı ama Ray dinlememişti o William'ı ve adamın kafasına sıkmıştı. Oradan devam edeceğiz. Hadi bakalım.
Ray is slowly succumbing to the darkness. I can see that Thomas, too, is drawn to the succubus. Why did we come to this evil place? I pressed them to leave, but my brothers have fallen under the thrall of the Call of Juarez. It isn't just the gold they want, it's her. The way Ray looks at her fills my heart with fear. Though Thomas hasn't yet revealed his true feelings, I see the way she looks at him. I'm afraid what happened in Arkansas will happen here.
Olacak sanırım William. Maalesef.
Let me know when you're ready to go. Mendoza's waiting for us.
Tamamdır Ray. Tamamdır.
We got time.
Selamun aleyküm.
Would you like to buy a gun?
697 dolar. Oo. Güzel lan. Güzel. Güzel güzel güzel. 376 dolar kaldı. Tamam, hadi gidelim. Kaydet. Hadi. Wanted. Reward Wanted Ramos. Ya da Ramos. Reward. Neyse biz devam edelim ya. Onlarla uğraşmayalım şimdi. Nerede bizim elemanlar? Burada.
You ready?
Gidelim.
We're partners now, Juan.
Let's go.
Gidelim.
Amigos, it is good to see you again, and thank you for taking care of Devlin. Not an easy man to...
Bir şey değil de.
Is that why you wanted to see us? To thank us?
Doğru.
And to show you that I do not make idle promises. You soon will be rewarded for your efforts.
Yakında. Daha ne yapacağız?
So you think the treasure's in Devlin's mine?
Yani. Orada mı?
No, if we were to follow Devlin's method, we'd be searching for the next 300 years.
Sence?
I have a much more thoughtful approach. Amigos, I'd like you to meet someone.
Oo, Kızılderili eleman. Adın ne birader sen?
His name is Seeing Farther, and he seeks rifles. We will be aiding him in this endeavor.
Uzağı gören.
Now, what does any of this have to do with Aztec treasure?
The Apaches have the medallion.
Medallion?
Ne madalyonu lan?
Sí, el medallón. The conquistador who hid the treasure created a key, a medallion made of brass. Legend has it that he took it north for safekeeping, and that is the last anyone ever heard of him.
Marisa.
Until now.
A Mexican priest traded the medallion for his life many years ago. It holds great power and will reveal where the treasure is hidden.
So why not just go get it yourself?
Yani.
You could use it to buy a whole damn arsenal.
Because it is cursed and has caused no end of misery to my people, the Apache.
Ha, doğru diyor.
Since when do Apaches have blue eyes?
My mother was white, but my father is Running River, the great Apache chief. I am not a white dog.
Oo, büyük konuştu.
Amigo, easy. We are all friends here.
Doğru diyorsun da birader. Sıkıntılı konuştu biraz.
You have 3 days to make up your minds.
Tamam.
Where will you get the rifles? They will need hundreds.
For savages such as these.
Bunlar bir şey karıştırıyor ama. Bir planları var bunların bence. Bitti. Devam et. Artık ikimiz de tanıyamaz oldum.
So we headed north into the desolate lands of southern Arizona. Our goal was a gunrunner who promised to sell Juarez the rifles. The bandit leader brought his harlot but kept her close, and Ray's eyes never left her. I spoke often with Seeing Farther. He was curious about us whites and how we lived, and I was fascinated to hear of life among the savages. We set up camp in the hills outside of Tucson, and Juarez went alone to parley with his gunrunner.
Doğrudur. Thomas.
When he returned, everything had changed.
Doğru.
Evet, yine kurak topraklardayız her zamanki gibi. Tucson yakınları, Güney Arizona.
Things are getting complicated, gentlemen.
Your gun runner didn't show up?
Yes, he's here. In jail. The Pinkertons were on his trail and they finally caught up with him.
Onu mu kurtaracağız? Neyse ben sıfatına.
The Pinkertons. Well, your friend must be somebody real special.
Did they seize the weapons?
Over 300 rifles.
Çüş.
What now?
Ne olacak?
Now, brother, we bust 'em out.
Nasıl yapacağız oğlum hepsini birden lan? 300'den fazla mı dedi? 300 mü dedi? Allah Allah. Bu kadın ne yapıyor lan?
Alone? Where are your brothers, Ray?
What do we need them for?
We don't.
Evet.
Would you like to walk with me? I need to fill this skin with water.
Yeah, those babbling brooks here in Arizona can be mighty dangerous, huh? Wouldn't want a big old snake slithering up your skirt.
How big? <laughs> You should smile more often.
I would if I had a reason to.
And what if I could give you one?
I can protect you, you know.
Really?
Yeah. And I can get you what you want.
What is it you think I want?
The medallion.
You could take it from Juarez?
I can take anything from anyone.
And you would do this for me?
I would do it. For us.
Bu sefer Ray'de takılacağım. Hadi gidelim. Mahkumunu hapishaneden çıkar. Yürü. Yürü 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 yürü. Yürü.
Yürü. Koş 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 koş. Dört nala koş.
Okay.
Heh.
We get in, grab the guy and get out.
Evet.
Shouldn't be a problem.
Zor. Sorun olmaması zor Ray.
I don't know, Ray. They may be ready for us.
<laughs> They'll never be ready for us, brother.
Niye bu kadar eminsin Ray? Nasıl eminsin? Heh. <clears throat> Sen masumsun, seni ellemeyeceğim. Bizim kitabımızda masumlara zarar verilmez.
We better rest these horses pretty soon.
Heh.
You getting tired?
Evet, yoruldu mu?
I will if we gotta walk the rest of the way 'cause we killed their damn horses.
Doğru dedin Thomas.
Hey!
Eyvallah. Hadi gidelim. Nereye şimdi?
We're getting close. It's too quiet. Be careful now.
Hadi gidelim. Bir oto kayıt hemen. Shit!
Ambush!
Lan dinam, oha. Hayvan bir şey yaptınız ya.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Thomas dikkat et. Bunlar hayvan gibi sıkıyor. Ketçap değilmiş. Doldur mermi çabuk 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 çabuk. Çabuk. Geber.
Thanks for saving my bacon.
Bir şey değil Thomas, bir şey değil. Bir şey değil. Bir şey değil.
They're here.
Hadi gidelim. Hadi.
These assholes are starting to piss me off.
Kızdın. Hadi. Say. Ne yapacağız?
Closed.
Camı kırsak.
These bars are rusty as hell. Strong horse will pull them free.
Kilit lan. Kilit yapmışlar cama. Anasını satayım. Ne yapacağız Thomas? Doldur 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 çabuk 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 çabuk. Çabuk.
Hala açılmıyor. Ne yapacağız? Allah Allah.
These bars are rusty as hell. Strong horse will pull them through.
He tamam. Thomas tamam Thomas tamam. Tamam. At lazım. Heh. Bin. Şimdi ne yapıyoruz? He, ara sahne girdi. Çek. De. Çek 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 çek. Kır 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 kır. Helal olsun. <clears throat> Hadi gidelim Thomas.
Get inside, quick.
Girdim bile.
Let's do it together.
Say. 1, 2, 3. Pat. Pat pat. Tamam, ikisi 3 hepsi gitti.
Nice job, brother.
No one messes with the McCalls.
Sağ ol. Heh. Aç bakayım.
Son of a bitch! How about this time we don't rush in like a bunch of chickens with our heads cut off?
Küfür etmeyin lan.
How about this time you shut your mouth and let me do the thinking?
Hı.
Oh, is that what you've been doing? Thinking.
Hadi. Şimdi nereye? Karım bak. Yürü. Yo, aşağı gösteriyor, bir dakika. Bir dakika. Ha.
Shit. It's closed.
Look for the key!
Tamam. Anahtarı arayayım. Çıkarsam birader. Yukarıda mı kaldı anahtar? Ketçap yapamadım. Anahtar masanın üstünde gördüm. Doldur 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 doldur. Doldura dur, ben de kahvemi yudumlayayım. İyi. Bulduk anahtarı.
I got him!
Buldum.
We'll bring 'em with. Now let's get the hell out of here.
There he is.
Tamam hadi. <clears throat> Çifteyi al da.
Out here.
Aha.
Come on, let's move it.
Sıçtık. Mahkumu bul.
Die, you bastard! Aim for the head.
Koru beni. Oha. Minigun'la sıkıyorlar lan bildiğin.
Attack from behind!
This way.
Doldur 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 çabuk. Lan mal gibi duracağına sıksana, senin uzun namlulu silahın var. Benim iki tabancam bir de çiftem var. Ha, öldük. Yok lan, şey ölmüş. Thomas.
Gatling! We got attacked from behind!
Ha, dinamit var, tamam. Salla. Bir tane daha salla.
This way.
Arkadan lan niye şimdi mi söylüyorsun?
You see that tower? Maybe you'll see something from up top.
Evet gördüm.
Wait, hold on.
Tamam koruyorum.
What the hell was that? Nice.
Dur dur dur, koru beni. Geber.
At least I hit what I'm aiming at.
İn lan aşağı. Oha. Dur.
Go, go, go!
Dur tam sıkıntıdayım, dur. Allah'ın çifteyi.
Watch yourself, these guys are good!
Geber. Neredesiniz lan? Ha.
You don't gotta shoot each sumbitch 5 times.
Geber.
Bullets cost money, brother.
Doğru.
I'd rather waste more of mine if I can avoid catching some of theirs.
Doğru. Çok doğru. Kaydetti de ben elimdeydi. Kaydetmeyecektim. Nasıl şey yapacağız lan, dur.
Shit, it's closed.
Shit.
I'll go through that building. You take cover.
Doldur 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 doldur. Tamam koruyorum birader, dur. Oha dinamit kaç.
Here they are. Die, you bastard!
Heh. Doldur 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 doldur. Biraz mikrofona biraz daha yaklaşayım. Heh.
İn lan aşağı. Bekle bekle. Lan adamı bırak. Kardeşimi bırak lan.
Get some more men. We can't pull back. One more.
Tamam hallediyorum Thomas, bir saniye. Geber.
Let's go, brother.
Gidelim. Eyvallah. Kaydet. Heh. Doldur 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 doldur. Sizinle bir derdimiz yok. Siz korkmayın.
Got some more company.
Haydi. Uf. Boş. Lan ne oluyorsunuz?
You see that?
You're enjoying this a little too much, Ray.
Gördüm.
Well, what's wrong with a man liking what he does for a living?
Psikopat Ray. Psikopat Ray, psikopat. Psikopatik.
Sharpshooter. Take him out. I'm covering you. Kill him. Shit! Shit, there's more of them.
O ne biçim shit demek lan? Shit diye bir ses geldi.
Now!
Tamam ben yaptım bile işimi. Ben seni bekliyorum.
That was a close call. Sharpshooter. Take him out. I'm covering you. Hurry up. Shit! Shit, there's more of them.
Doğru.
Now! Hide! Kill him! Duck! Go, go, go!
Gidelim gidelim gidelim.
Take cover!
Tamam.
Şöyle siper ala ala.
Duck.
Öldü. Eğiliyorum zaten. Thomas görmüyor mu beni?
Hurry up.
Sen başka bir siper bulsan diyorum. Hani ikimiz aynı anda burada riskli.
Go, go, go.
Ölmedin mi lan? Ölmemiş. Tamam şimdi öldü.
Hurry up.
Sakın ölme Thomas. Sakın.
Shit.
Shit. Şöyle salla.
Now!
Salla. Nereden sıkıyorsun lan? Lan yuh. Sakın ölme Thomas ha. Orada dur.
Take cover.
<clears throat>
Good job.
Oo, ketçap. Hem de çok güzel bir ketçap.
Take cover.
Where lonely son of a bitch.
Kaydetti. Sakın ölme Thomas, dur. Senin başı boş bırakmayayım ha. Nereye sıkıyorsun lan Kamil? Kaydet.
I kill you!
Nice shoot.
Of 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 of.
Wasting a lot of bullets.
Ne yapayım, Thomas gerekiyor ki harcıyorum.
Yeah, I'm alive.
Gerizekalı.
Okay, brother, get up there. But just don't die up there, you hear me?
Aynen ölme ölme. Sakın ölme.
Good.
Good. Bitti mi la şey bölüm? Yıldız.
One more.
Tamam hallediyorum.
Cover me.
Bırakın lan Thomas'ı. Hadi.
I've got him.
<clears throat> Hadi la, hadi la. Doldur mermiyi çabuk. Ketçap. Headshot.
I bet he's in the saloon. There's guards on the roof and the street's clear.
Heh.
You can get to the main road through that building.
Tamam, gideriz. Kaydetti. Ben de bir yine kaydedelim. Ben oyunlarda autosave'e pek güvenemiyorum. Ben kendim save alacağım, öyle içim rahat ediyor. Oha, adam bug'a lan, bu oyunda bug var bir sürü. Durun lan bir.
We're the law here, you low-life son of a bitch.
Ana bacı giriyor ya. Şerefsiz.
Get inside now.
Tamam, giriyorum, bir mermi doldurma şeyi zamanı ver.
Don't, don't, don't kill me.
Go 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 go. Hadi. Hadi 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 hadi.
What's wrong with you people? There's only two of these assholes. I'll pay 200 a head, $400 for these sons of bitches dead. Shit, it's closed.
Shit.
Hurry.
Hadi hadi gidelim. Çifteyi. Yukarı mı? Birader. Sen masumsun, sıkıntı yok.
Got that gun.
Minigun mı? Shit, ketçap. Tek de olmasa da ketçap. Lan mal gibi oturacaksın orada, sık. Yardım et, öleceğim. Vagona ulaş ve makineli kullan. Tamam. Minigun en sevdiğim.
Stop running or start dying.
Ta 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 ta. Yat lan yere. Ta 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 ta. Lan yat. Geber.
İyi misin Thomas? İyi. Hadi savaş. Heh, kaydetti. Tamam. Bırak. Lan. Yattığın yerden ölmek üzeresin, hala yattığı yerden sıkmaya çalışıyor. Gerizekalı. Evet, bu içerikten bu kadar olsun, şimdilik görüşürüz.